Herkese tekrardan merhabalar. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hayat nasıl gidiyor? Bu ara herkes biraz üzgün. Havalar soğuk, yağmur yağıyor falan diye. Motor sürücüleri diyeyim daha doğrusu. Ama bugün İstanbul'da hava gerçekten güzel. Şu an ocağın 7'si. Hava 18 derece gösteriyor. Bugün gerçekten hava bayağı iyi. Ve havayı güzel bulmuşken bir çıkayım motor süreyim. Ve konuşmak istediğim bir konu vardı, onu konuşayım dedim. Evet, bugünün konusu motovlogla alakalı. Aslında sadece motovlogla alakalı değil de motor üstünde kayıt almak isteyen ya da güvenlik açısından böyle bir şey yapmak isteyenlerle nasıl yapabilirler, neler yapmaları lazım, nasıl hallolabilir falan filan gibisinden konuları bildiğim kadarıyla anlatmaya çalışacağım. Trafik eşliğinde de biraz zor olacak ama hadi bakalım. İstanbul'da iş çıkışı diyelim. Şimdi motor üstünde neden kayıt alırsınız? Önce hemen bundan kısaca bahsedeyim. Birincisi ve bence herkeste olması gereken şey güvenlik açısından. Şimdi biz motorcular olarak görüyorsunuz aralara girdiğimiz oluyor İstanbul'da özellikle. Aralara girdiğimiz oluyor, işte araba sürücülerinin motorcuları görmediği zamanlar oluyor, kazalar oluyor falan filan. Motorcu sürücüsünün %100 haklı olduğu zamanlarda bile yeterli delil olamadığından dolayı %50-50 verdikleri oluyor ve olan tamamen motor sürücüsünün oluyor yani. Zararı karşılanmıyor falan, belki canına bir zarar geliyor, hani bir sakatlanıyor falan. Bunun için benim şahsi görüşüm, bence bütün motosikletler kullanıcıları kamera takmalı arkadaşlar. Yani kamera olmazsa olmaz bence. Yani 720p çeken bir kamera olsa bile olmalı bence. Aynı şekilde arabalarda da bence olmalı. Yani araç kameraları olsa bayağı fazla trafik kuralı, araç kameraları da olsa trafik kuralına uymayan kalmaz gerçekten. Bir de bu bilgileri trafik şubeyle falan paylaşabilsek tadından yenmez. İkinci olarak da insanların motovlog yapması için. Bu konuda benden daha tecrübeli, benden daha iyi yapan yüzlerce insan vardır eminim. Ben de bu konuda zaten yeniyim, daha 30 tane videom var. Ama bu sürece başlarken işte neler kullandığımı, deneme yanılma yoluyla neler yaptığımı sizlere aktarmak istiyorum. Ki benim düştüğüm hatalara siz düşmeyin. Paranız gitmesin boş boşuna ya da emek harcamayın. Ya da belki çok güzel video çektiğiniz o boşa gitmesin falan filan. Şimdi ilk olarak kamerayla başlarsak, iyi bir kamera almak istiyorsanız süper kalitesine demiyorum. Görüntüsü güzel olsun. İstersem YouTube'a atabileyim, istersem Instagram'a atabileyim. Ya da işte gezdiğim yerleri çekeceğim. Hani günlük hayatımı güzel bir şekilde görebileceğim bir kamera istiyorum diyorsanız size kesinlikle tavsiye ettiğim kamera Osmo Action 3. Neden bu kamerayı tavsiye ediyorum? Ucuz olmasından dolayı. İkinci eli gerçekten ucuz. 6-7 bin lira arasında ikinci elini bulabiliyorsunuz. Belki sıfırı da o civarlarda olabilir. İkinci elini daha da ucuza düşürebilirsiniz. Şimdi ben şu an Osmo Action 4 kullanıyorum. DJI Osmo Action 4. Neden DJI kullandığımdan da bahsedeceğim. Osmo Action 3 kullanıyordum. Bir yıl boyunca Osmo Action 3 kullandım. Şu an 4'e geçtim yeni yeni. Neden 3 kullandım? Çünkü çok ucuz fiyata almıştım. Görüntüsü de gerçekten iyi. Tamam, şey özellikleri yok. YouTube'a ya da Instagram'a video atacaksanız belli FPS'ler önemli oluyor. 24 FPS önemli oluyor, 50 FPS'te çekmesi önemli oluyor. Osmo Action 3'te sadece 30, 60 ve 120 kare çekebiliyor. 24 ya da 50 çekemiyor. Bunlar da şimdi sesim daha çok geliyordur rüzgarı kapattığım için. 60 ya da 30 çekmekte göz kırpması dediğimiz bu ışıkların ve sokak lambalarının göz kırpması olayı oluyor ve bu da geceleri çektiğinizde gerçekten güzel olmuyor. Osmo Action 3'ün kötü diyebileceğim tek yanı bu. Onun dışında gerçekten güzel bir kamera fiyat performans açısından onu önerebilirim. Tabi bu Bütçeniz çok fazla varsa ben bu işe iyi para ayıracağım, birikmiş param var, ben parayı kullanacağım falan filan diyorsanız kesinlikle Osmo Action 4 ya da Osmo Action 5'i öneririm. Gerçekten çok güzel kameralar, özellikleri saymakla bitmiyor. Peki neden DJI tercih ettim? Neden Insta360 değil, markasını değil ya da herkesin bildiği ve <laughs> aksiyon kameralarına herkesin GoPro dediği neden GoPro markasını tercih etmedim? Şimdi arkadaşlar bence GoPro markası öldü. Neden öldü? Önceden GoPro tekelliği eline geçirmişti. Yani güzel bir aksiyon kamerası çıkaran kimse yok. Vizörü tam kilitleyeyim. Bir ara Sony girmeye çalıştı. Olmadı. Şu an kökten geçiyorum. Biraz rüzgar sesi de gelebilir. Çok fazla kişilerine de olmadı. Şu son zamanlarda son 2 yılı Insta360 ve DJI çok iyi şey yapmaya başladı. Kameralar çıkarmaya başladı ve piyasayı DJI ve Insta360 bence ele geçirdi. Neden ele geçirdi? Şimdi GoPro'nun herkesin müzdarip olduğu bir sıkıntısı vardı. Isınınca kapanma şeyi. GoPro çok çabuk ısınabiliyordu ve şarjı da çok kısa gidiyordu. Şu an DJI onu ikiye katlamış durumda. GoPro çok çabuk ısınabiliyordu ve ısınıp kapandığında kaydınız çöpe gidiyordu. Save etmiyordu almadan önce. Belki şu an yenilerini düzeltmiştir. Eskileri için söylüyorum. Bu herkesi üzen bir konuydu. DJI'nin ısınma kapanma diye ben bir şey yaptığını görmedim. Belki 4K 120 FPS'te çok uzun süre güneşin altında çekerseniz böyle bir şey olabilir. Ama ben şu ana kadar hiçbir şey yaşamadım. Onun dışında ve diğer bir DJI'nin ve Insta360'ın öne geçtiği özellik, GoPro'da çok fazla aksesuarlaştırma var. Aksesuarlaştırma derken neyi kastediyorum? Şimdi siz bir GoPro'ya mikrofon bağlamak istiyorsanız mikrofon bağlama adaptörü almanız lazım ekstradan. DJI'de böyle bir şey yok. Type-C girişi var şarj yeri. Type-C şarj yerinden istediğiniz gibi Type-C destekleyen bütün mikrofonları takabiliyorsunuz. Ve bu gerçekten hani elinizde olan belki bir mikrofon olabilir. Ya da Samsung kulaklık kullanıyorsunuzdur. Onun içinden çıkan Type-C kulaklık şeyini direkt takıp onun mikrofonunu kullanabiliyorsunuz. Bu gerçekten harika bir özellik. Yani masraftan kurtarıyor gerçekten. Insta360'da da ekstradan daha iyi bir özellik. Onda da Bluetooth'la bağlayabiliyorsunuz. Mesela interkomunuz vardır. Interkomu Insta360'a bağlayarak onun mikrofonuna ses kaydı alabiliyorsunuz. Kamera açısından ben de Insta360 tercih etmedim. DJI hem daha uygun geldi, hem özellikleri daha güzel geldi. Ve DJI'nin çok iyi özelliklerinden biri de ben Instagram'da da içerik ürettiğim için manyetik yeriyle beraber geliyor ve çok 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 kolay bir şekilde isterseniz dik, isterseniz de yatay bir şekilde video çekebiliyorsunuz ve bu gerçekten çok büyük bir konfor. Ekstradan bahsetmek istediğim konu da eğer siz diyorsanız ki ben işte görüntü çekeceğim ama görüntünün çok güzel olmasına gerek yok. Sadece ben güvenlik açısından almak istiyorum. İşte bir kazaya karıştığımda ya da bir şey olduğunda hani kuryeyim atıyorum, bir kazaya karıştım falan, bunları hani kayıt altına almak istiyorum diyorsanız daha uygun fiyatlı kameralar var gerçekten. Hani bunu kullanmadığım için bilmiyorum. Sadece önerebileceğim şey CG Cam olabilir. CG Cam 4000 Air vardı bende. İlk aldığım kamera oydu. Tamamen almamın amacı kaza yapmıştım bir kere. Bunu kanıtlayamamıştım kimse çünkü kamera olmayan bir yerde. Ondan sonra hani bir kameram olsun, görüntü kaydedeyim dedim. O yüzden 1000 lira gibi bir fiyata aldığım bir kameraydı yani. Yani düşük bütçeli gerçekten kameralar var. 180p güzel çeksin. Sizin gerçekten işinize yarar. Güvenliğiniz açısından söylüyorum. Şimdi kamerayı hallettik diyelim. Ucuz yollu bir atıyorum motovlog kanalı açmak istiyorsunuz. Ya da ucuz yollu bir vlog çekmek istiyorsunuz. Bunun üzerinden ilerleyelim. Diyelim ki DJI Osmo Action 3 aldık. İkinci elden 5000 liraya düşürdük. Çok iyi bir fiyat. Şimdi Ben sesi nasıl kaydedeceğim? Şimdi gelelim ikinci konu olan mikrofona. Ben şimdi bu kamerayla 3 farklı mikrofon denedim. İlk denediğim şey Ulanzi'nin J12 diye bir mikrofon modeli var. Kablosuz yaka mikrofon diye geçiyor. Bir tane Type-C alıcısı, iki tane de yaka mikrofonu çıkıyor içinden kutusuyla beraber. Onu aldım, onu denedim. O zamanlar şimdiki aldığım mikrofon yoktu, onu da söyleyeceğim. Bunu aldım, onu denedim. Bundan önceki videoların hepsini onunla çektim. Güzel miydi? Güzeldi. İş görüyordu ama belli bir hızdan sonra çok fazla rüzgar sesi alıyordu. Yani engelleyemiyordu. İdare eden bir şey ama almanızı tavsiye etmem. Çünkü 2000 lira gibi fiyat almışım. Şu an fiyatına kadar hiçbir fikrim yok. Ama fiyatına göre motovlog için değmiyor fiyatına. Çünkü motovlog mikrofon özelliklerini karşılamıyor. Ucuz yolla halledebileceğiniz seçeneği söyleyeyim önce. Ucuz yolla halledebileceğiniz seçenek Samsung'un AKG kulaklığı var. Samsung markasının kulak içi kulaklığı, bildiğiniz kulak içi kulaklığı. Onun kulaklık kısımlarını kesip mikrofon kısmını kullanırsanız onu da bir de podcat alırsınız. Rüzgar engelleyici. Onunla beraber müthiş bir şekilde kullanabilirsiniz. Tamam, ses kaydı çok iyi olmaz. Yani harika bir ses kaydı alırsınız kesinlikle demiyorum. Ama işinizi görecek kadar bir ses kaydı alırsınız ve fiyatı da çok ucuz olması lazım. 500 ile 800 arası değişmesi lazım. Bu fiyata gerçekten sesinizi düzgün olabilen bir mikrofon bulursanız süper olur. Önerebileceğim şey bu. İkinci olan da şu an yeni çıkmış olan DJI Mic Mini. Ben şu an bunu satın aldım. Neden bunu satın aldım? Buna gelelim. Şimdi DJI Mic 2 vardı piyasada sadece. Onun da fiyatı aşırı yüksekti. 4-5 bin lira civarlarında tekli satılandan bahsediyorum. Kutusuyla beraber 12-13 bin liraya falan zaten tekabül ediyordu yani geliyordu o civarlara. Şimdi çok pahalı oluyor. Mesela mikrofon alıyorsun, mikrofon fiyatı kameraya geçiyor. Tamam değebilir ama bir mikrofonla aman aman o kadar fazla büyük bir işim yok. Bunun için ben DJI Mic Mini aldım. Mic Mini'de tek bir tane tekli satılanını aldım. Kutuyla beraber almadım. 2600 liraya aldım ben bu mikrofonu ve fiyatına göre bence çok güzel bir mikrofon. Ben hangi mikrofon ayarlarında, hemen şuradan sağa geçeyim. Ben hangi mikrofon ayarlarında kullandığımı da söyleyeyim. Alıcı sesini -12'de kullanıyorum. Çünkü çok fazla rüzgar sesi alabiliyor ya da mikrofon ağzıma yakın olduğu için nefes alıp veriş sesimi falan alabiliyor. Vizörü açtım bir. Bu yüzden ben -12'de kullanıyorum. Gürültü engelleme modu, iki farklı gürültü engelleme modu var. Kapalı ve iki farklı. Gürültü engelleme düşük ve gürültü engelleme yüksek. Gürültü engelleme yüksekte kullanırsanız eğer motorun sesini hiç almıyor. Bu motovlogda önemli olan bir şey. Ben o yüzden gürültü engelleme düşükte kullanıyorum. DJI Mic Mini'yi gerçekten öneririm. Gerçekten çok küçük bir mikrofon ve kaskın içine yerleştirilmesi gerçekten çok kolay oluyor. Ben bu kaydı full DJI Mic Mini ile aldım. Ses kalitesi bence gayet yeterli. Fiyatına göre gayet güzel bir mikrofon. Yerleştirmesi kolay. Nasıl monte ettiğimi de şimdi gösteririm zaten size. İçinden çıkan mıknatısı ağzımın kenarlarına gelebilecek şekilde yerleştirdim. Oraya mıknatısı takıyorum. Mikrofon konusunda dikkat etmeniz gereken şeyler. Ben şu an AGV K6 model kask kullanıyorum. Altında çene pedi var. Evet, rüzgar engelliyor mu? Engelliyor ama çok fazla engellemiyormuş. Onu fark ettim. Kendim ucuz yönlü bir çözüm buldum ona. Bir tane çorabı aldım, kestim ve altındaki rüzgar kesici yere yapıştırarak orayı kalınlaştırdım ki daha fazla alttan gelen rüzgar engellesin diye. Geçmem lazım.
Daha fazla rüzgar engellesin diye. Çünkü gerçekten rüzgar sesini çok fazla alabiliyor. Popcat taksanız bile, rüzgar engelleyici taksanız bile yine de çok fazla rüzgar sesi aldığı oluyor. Mikrofon alacaksanız hangi mikrofon alırsanız alın, çene aparatı çok önemli. Kaskınız da yoksa eğer internetten de araştırabilirsiniz ama yapabileceğiniz en basit şey bir tane çorabınızı alın, kesin ve oraya yapıştırın bir şekilde. Kaskın içine sokabilirsiniz falan, halledersiniz yani. Bir yarım saatinizi ayırsanız gerçekten hallolabilecek bir şey. Mikrofon açısından dikkat etmeniz gereken hususlardan biri bu. İkincisi dediğim gibi popcat almanız lazım. Çünkü mikrofon ağzımıza yakın yerde oluyor kask içinde. Bu da çok sesli harflerin çok fazla patlamasını sağlayabiliyor. Bu yüzden popcat almanız bence şart. Ve DJI Mic Mini almamın en büyük sebeplerinden biri de bundan da hemen bahsedeyim. DJI markalı kameralara kablosuz şekilde bağlanabilmesi. Bu aşırı güzel bir özellik. Benim şu an DJI Osmo Action 4'üm var. Mikrofonu açtığım an direkt bağlanıyor kendi kendine. Hani Type-C girişine hiçbir bağlantı takmama gerek yok. Kablolu mikrofon kullansam ya da GoPro kullansam falan, ona GoPro işte mikrofon takma adaptörü alacağım, sonra o mikrofonu alıp GoPro'ya takacağım, onu alttan geçireceğim, ağzıma getireceğim falan filan. Bayağı bir kablo masrafı. Artı o kablolar işte zarar gördüğünde falan mikrofon gidiyor. Tekrar uğraş uğraş uğraş. Yani çok fazla uğraştırıyor. Kablosuz şekilde bağlanması çok iyi. Hiçbir kablo derdiyle uğraşmıyorsunuz. Bu gerçekten çok iyi bir özellik. DJI marka bir kamera alıyorsanız eğer DJI Mic Mini'yi %100 öneririm. Ama eğer böyle bir bütçeniz yoksa Osmo Action 3 aldınız ya da atıyorum daha ucuz maliyetli bir kamera aldınız. Onun için de dediğim gibi eğer Type-C mikrofon destekliyorsa Samsung'un AKG kulaklığını öneriyorum. Çok güzel bir mikrofonu var o kulaklığın. O mikrofona popcat taktığınız zaman çok iyi bir ses kalitesi alabilirsiniz. Onun dışında yine internetten araştırarak Type-C girişli ya da normal mikrofon girişli küçük mikrofonlar alabilirsiniz. Önemli olan mikrofonu tam ağzınıza koymamak, kask içinde biraz uzağa koymanız lazım. Sağ üstte ya da sol üstte ya da altlara doğru. Koyduğum açı zaten şu an koyuyorum direkt ekrana. Bunlar önemli. Dikkat etmeniz hususlar tamamen bu yönde arkadaşlar. Umarım video işinize yaramıştır arkadaşlar. Ben bu videoda kameraları karşılaştırmadım. O kadar kamera da kullanmadım. Sadece bir kullanıcı olarak, sizden biri olarak diyeyim daha doğrusu. Sizden biri olarak denemiş olduğum kameralarla, piyasayı araştırmamla hangi kameraları alabileceğinizi tavsiye etmeye çalıştım. Düşük bütçeli kamera tabii öneremedim. Hepsini şu an bilmiyorum. Piyasaya gerçekten %100 hakim değilim. Ama bir yarım saatinizi ayırarak YouTube'dan 2-3 tane video izleyerek bütçenize göre gerçekten çok iyi bir kamera bulabilirsiniz. Ve kesinlikle motosiklet kullanıyorsanız eğer güvenlik ekipmanı olarak kamerada kayıyordum, bir an çamura girdim de. Ve motosiklet kullanıyorsanız eğer biz üstümüze nasıl ekipman alıyorsak, ceket alıyorsak, kask alıyorsak, eldiven takıyorsak bence kamera da bir güvenlik ekipmanı. Kamerada herkes almalı ve takmalı. Çünkü bu da maddi zararımızı karşılayabilecek bir şey. Verdiğiniz 2-3 bin liralık bir kamera sizin belki motorunuzun bedelini karşılayacak bir değere ulaşıyor yani. %100 haklı olmuşsunuz ama kamera kaydı olmadığı için %50 %50 verildiğinde bütün masraf size kalıyor. Ama 2-3 bin lira bir kameraya verip onun kaydıyla beraber bunu sunarsanız belki %100 haklı çıkacaksınız. Bu yüzden kamera almayı kesinlikle ertelemeyin. Bu videonun asıl amacı o. Onun dışında kendi deneyimlerinden bahsederek mikrofon neyi tercih edebilirsiniz? Bunlardan bahsettim. Umarım dediğim gibi işinize yaramıştır. Eğer hoşunuza gittiyse video like atmayı ve bana destek olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Dikkatli sürün. Hayatta kalın. Kamu spotu. Görüşürüz.